Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size altı Haziran'a kadar Koç'ta olacak Venüs'ün sıfırlanması ve yepyeni bir Koç geçişinden bahsedeceğim. Burada olası etkilere önce bakarsak, öncelikle ilişkilerde karmik bir cesaret. Venüs ilişkileri temsil eder. Koç ise savaşçı bir ruhtur. Bu geçiş özellikle karmik ilişkilerde cesur yüzleşmeleri ve bireysel özgürlük ihtiyacını gündeme getirebilir. Ruhsal bağlar test edilebilir, artık hizmet etmeyen ilişkiler sonlanabilir. İkincisi, Koç burcu ben ile ilgilidir. Venüs buradayken kişinin önce kendi değerini fark etmesi, koşulsuz kendini sevme pratiği geliştirmesi önem kazanır. Bu süreçte ben kimim, ne istiyorum soruları ruhsal büyümenin anahtarı olabilir. Üçüncüsü, Koç yeni başlangıçları temsil eder. Ve Venüs'ün buraya geçişi ruhsal düzlemde yeni ruh eşleriyle tanışma, yeni karmik döngüler başlatma potansiyelini artırır. Ancak bu ilişkiler genellikle ateşli, hızlı ve öğreticidir. Dördüncüsü, Venüs kalbi ve sevgi enerjisini temsil eder. Koç'un ateşli doğası ile birlikte kalp çakrasını aktive eden çalışmalar, meditasyon, şifa çalışmaları, affetme bu dönemde etkili olabilir. Beşincisi, Koç'un elementi olan ateş arındırıcı bir semboldür. Venüs buradayken aşk, güzellik, değer verme konularında geçmiş yaşamdan gelen blokajlar açığa çıkabilir ve farkındalıkla dönüştürülebilir. Venüs Koç'ta sıfırlanmış kozmik enerjisiyle yeniden aşka doğar. Ama bu sefer Koç'un enerjisini hiç kimsenin dışında kalmayacağı bir şekilde hepimize ulaştırır.
Venüs'ün Koç'a geçmesiyle kendinize çekme ihtimaliniz olan insanlar tamamen yeniden şekillenir. Bir döngünüz olduğunu düşündüğünüz insanlar değişebilir. Çok farklı vibe'da insanlar gelebilir. Aklınıza yatmayabilir ama ruhunuza çok iyi gelir. Evren yepyeni olasılıkları size açacaktır. Eski kalıplarınızın dışına çıkacaksınız ve hiçbir şeyi aramanıza gerek yoktur. Evren en büyük dating aplikasyonudur. Sizi ihtiyacınız olanla her yerde birleştirebilir. Ruhunuz sahte olan, hissetmediğiniz her şeye karşı toleransını kaybetti. Koç'taki Venüs her hayal kırıklığının, her fazladan tolere etmeniz gereken bağlantının altına ateş açar. Tüm ilişkilerinizde boğucu olan her durum size ağır gelir artık. Duramazsınız. Ani ayrılıklar olur. İnsanlar bir gecede değişmedi. Siz değiştiniz. Ruhunuz bir sahtelik hissettiğinde orada artık duramaz. En derinde çığlık atarken artık başınızı sallayamazsınız. Evren iç dünyanızla oynar. Ruhunuz gerçek rezonansını arar. Eğer bir yerde duramıyorsanız ruhunuz sizi gerçek frekansına çekiyordur. Daha cesur hale geliyorsunuz. Yüzeyin altında bir şeyler değişiyor. Size uygun olan her şey çabasız, uygun olmayan her şey çok zor hale gelir. Bu cesaret içinizdeki içgüdünün uyanmasıdır. Eskiden olduğu gibi korkmadığınız bir şey olduğunu görürsünüz ve sizi harekete geçirir. Bu aslında kozmik bir mühendisliktir. Bu portal tamamen içgüdülerinizi sizi ileri gitmeniz için doldurmak üzere dizayn edilmiştir. Sizi daha hızlı ilerlemek, daha güzel sevmek, daha vurgulu davranmak ve kim olduğunuz ile ilgili kendinizi daha rahat ortaya koyabilmeniz için bu portaldan geçirecektir. Birisine aşık olmadan önce evren sizin yaşamla ve insanla bağınızı güçlendirmek ister. Venüs Koç'ta sadece romantik aşkı değil, kendini de yeniden bulma ile ilgilidir. Varoluşla ilişkiniz yeniden doğar ve damarlarınızı dolduran bir tutku oluşturmak konusunda hiç yoktan etkiler alırsınız. Her ilişki veya tutku bu ateşlemeden sağ çıkamayabilir.
Bu ateş her şeyi test edecek ve sadece gerçek olanlar buradan çıkabilecek. Hayalleriniz mesajları taşır. Çünkü bu sevgi portalında rüyalar da hayaller de sadece rüya veya hayal değildir. Mesajlar barındırır. Kalbinizin gizli yerlerinden gelen kodlanmış bilgilerdir. Bu yavaş bir enerji de değildir. Venüs Koç'ta hızlı, kaotik, ani, aktif hareketler getirir. Kalp ne istediğini kesinlikle akıl bilmeden çok önce bilir. Ve bu portalda size duygusal gelişmelerinizi gösterir. Bu enerji çok vahşi bir ateşleme. Sizin hazır olmanızı beklemez. Aklınızla hizalanmanızı umursamaz. Sizi kalbinizdeki gerçeğe doğru iter. Kapıyı açar ve içinize ateşi koyar. Sizi tereddütsüz ilerletir. Bu dikkatsizce yapılan seçimlerle ilgili değildir. Bu sizin kalbinizdekini dışarıya çıkartıcıdır. Hissettiğiniz şeyin sizi ilerletmesi gereken yere ilerleticidir. Bir riskin ortaya çıkartabileceği bir şeyi gösterir. Sadece cesur değil, canlı hissedersiniz. Şu an içinizden geçen enerjiler fısıldamıyor, kükürüyor ve bağırıyor. Neredeyse havadaki enerjiyi hissedersiniz. Her an olasılıkla doludur. Bu portal bir yeniden doğumdur. Sizi tüm hayatınıza dolduracak tutkuya giden bir portaldan geçeceksiniz. Haziran'a kadar büyük yenilikler ve bu enerjide bir sıfırlanma bizi bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.